Yakalar. Aa, Kerem komiser! Arkadaşlar Kerem komiser mi geldi acaba? Olamaz. Kaç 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 kaç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gerçek hayatta drone kameramızla kimi yakalayacağız sizce? Tabii ki de kim olabilir, kim olabilir? Çok eski bir karakter. Kerem komiseri yakalayacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Drone kameramı kaldıracağım ve Kerem komiseri yakalayacağız. Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım gerçekten. Kerem komiseri drone yakalamaya gerçekten çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız arkadaşlar? Kesin siz de çok heyecanlısınız. Evet arkadaşlar, video sonuna kadar izleyin. Drone kamerasıyla Kerem komiseri yakaladığımız için Kerem komiser evimize falan gelebilir yani. Bence öyle olabilir. Çünkü Kerem komiser biraz sinirli bir polis arkadaşlar. Sakın böyle dediğimi duymasın. Neyse arkadaşlar, bu video sizden 5000 like bekliyorum ve yapabileceğinizi tabii ki de inanıyorum arkadaşlar. Kerem komiser yazan herkese kocaman bir kalp atıyorum. Kalp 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 kalp. Evet arkadaşlar, o zaman kırmızı abone ol butonundan hala kanalıma abone olmadınız mı? Arkadaşlar abone ol butonundan kanalıma da abone olmayı unutmayın kesinlikle. Hadi o zaman hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi drone'umuzu kaldırdık. Yemyeşil bir yerdeyiz ve burada Kerem komiseri bulacağız tabii ki de. Hey Kerem komiser, seni yakalayacağız. Evet arkadaşlar, burada tabii ki de evler var. Bu evlerin orada Kerem komiser olabilir. Birisi de Kerem komiserin evi olacak arkadaşlar. Acaba hangisi Kerem komiserin evi? Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım gerçekten. Bakalım hangisi Kerem komiserin evi olacak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu mavi evlerden birisi Kerem komiserin evi. Ama ben de hangisi olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Siz de şimdi drone kamerasını yakalayınca öğreneceğiz tabii ki de, beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Yani ben de bilmiyorum hangisi olduğunu gerçekten. Beraber öğreneceğiz. O mavi evler yani Kerem komiseri ima ediyor arkadaşlar. Evet ama böyle çalıların orada da görebiliriz Kerem komiseri. Her an her yerde olabilir Kerem komiser arkadaşlar. Çünkü o bir polis ve şu anda arkadaşlar suçlu yakalıyor bile olabilir yani. Bilmiyorum ben de. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi burada bir ne var? Göl var. Göl arkadaşlar. Küçük bir göl var gördüğünüz gibi. Kerem komiser acaba buraya girdi de arkadaşlar. Gölde mi yüzüyor yoksa? <laughs> Arkadaşlar Kerem komiser yoksa gölde yüzüyor mu şu anda? Ama yok tabii ki de. Havaya bakın arkadaşlar. Hava da çok güzel değil mi? Ama hava kararmak üzere şu anda. O yüzden hava kararmadan direkt Kerem komiseri görmek istiyorum ben artık. Lütfen artık Kerem komiseri hemen görmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi her tarafta ev var ve çalılık var arkadaşlar. Evet bakın şimdi. Neredesin Kerem komiser? Neredesin Kerem komiser? Evet arkadaşlar, şimdi bakın orada böyle kale gibi bir şey var. Orada da futbol oynuyor galiba Kerem komiser. Kerem komiser arkadaşlarını toplayıp bütün polisleri toplayıp futbol falan oynuyor galiba arkadaşlar. Şimdi biz Kerem komiseri yakalayacağız ve o bize gerçekten çok sinirlenecek bence. Drone'umuzu bile kırabilir arkadaşlar. Ben çok şüpheleniyorum Kerem komiserden gerçekten. Bakalım Kerem komiser drone kamerasını görünce tepkisi ne olacak arkadaşlar.
Bakalım drone kamerasını görecek mi? Tepkisi ne olacak? Evet arkadaşlar, şimdi çalıların orada bakalım. Orada bir şey gördüm sanki ben ya. Arkadaşlar bu arada gözümden kaçan bir şey olursa kesinlikle yazın. Evet, orada bir park var. Kerem komiser yoksa parkta mı oynuyor arkadaşlar? Gerçekten parkta da oynuyor olabilir yani. Ama bakın drone'umuzu indiriyorum. Drone'umu indiriyorum ki Kerem komiseri yakalar. Aa, Kerem komiser! Arkadaşlar bakın. O işte yeşilliğin orada. Görüyor musunuz arkadaşlar Kerem komiseri? Kerem komiser orada işte. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi Kerem komiseri? Gitti gitti gitti. Aa, nereye gitti acaba Kerem komiser? Arkadaşlar Kerem komiser nereye gitti acaba ya? Allah Allah. Kerem komiser nereye gittin? Arkadaşlar drone'umuzu gördü diye sinirlendi mi acaba Kerem komiser? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Acaba drone'umuzu gördü diye sinirlenmiş olabilir mi? Olabilir de arkadaşlar. Neyse gelin bakalım Kerem komiseri arayalım her tarafta. Kerem komiser nereye gittin? Kerem komiser nereye gittin? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir yerde yok. Kerem komiser nereye gitti ya? Allah Allah. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz nereye gitti ya bu Kerem komiser? Biraz önce orada gördük biz onu. Ama arkadaşlar bu gördüğünüz, biliyorsunuz ki karakterlerin ışınlanma gibi bir özelliği var arkadaşlar. O yüzden her an her yerde olabilir tabii ki de. O yüzden bakalım, tekrardan bakıyoruz. Bakalım Kerem komiseri görebilecek miyiz? Park var arkadaşlar. Acaba parkta oynuyor mu Kerem komiser? Şöyle bir gidelim, parkı bir iyice gezelim. Evet, şimdi parkı iyice bir gezelim. Aa! Kerem komiser orada. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Kerem komiser orada. Aa, Kerem komiser parkta oyun oynuyor arkadaşlar. Kerem komiseri görüyor musunuz? Gitti gitti. Aa, bakın arkadaşlar gördünüz mü? Aa!
Ela zil çaldı.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren. Evet arkadaşlar, bugün bana gene kim yazdı? Tabii ki de arkadaşlar Kerem komiser yazdı. Bana şu anda Kerem komiser mesaj attı arkadaşlar. Ve bana ne yazdığını ben de bilmiyorum ve neden yazdığını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, daha fazla Kerem komiser videolarının gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videolar katmayı da kesinlikle unutmayın. Bu arada yorumlara Kerem komiser yazan herkese de kocaman bir kalp atacağım arkadaşlar. O zaman hadi gelin direkt video geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi zaten Kerem komiser görüyorsunuz. Bakın Ela bak bir yazmış. Efendim Kerem komiser ne oldu? Arkadaşlar gelin profiline bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bu Kerem komiser, işte Minecraft'taki Kerem komiser bu. Bu arkadaşlar komiser ve Kerem komiser, bakın görüyor musunuz? Çok korkunç Kerem komiser arkadaşlar. Bakın beni hatırladın mı Ela yazmış. Beni hatırladın mı Ela yazmış arkadaşlar. Evet hatırladım tabii ki de. Nasıl unutayım seni? Nasıl unutayım seni? Kerem komiser. Arkadaşlar bu Kerem komiser bana neden yazdı gene ya? Gerçekten ben de bilmiyorum. Kerem komiser söyle bakalım bana neden yazdın gene? Evet arkadaşlar. Bence de unutma beni yazmış. Neden bu saatte beni rahatsız ediyorsun?
Arkadaşlar bu Kerem komiser iyice bana yazmaya falan başladı ya. Bu Kerem komiser ne istiyor arkadaşlar benden? Ben hiçbir şey de yapmıyorum, anlamadım arkadaşlar. Neyse bakalım, anlayacağız birazdan derdini Kerem komiserin. Bakalım ne için yazmış arkadaşlar. Neyse bakalım. Evet, neden bu saatte beni rahatsız ediyorsun dedim. Hala yazıyor. Hadi bir şey söyleyecektim yazmış. Ne söyleyeceksin bu saatte beni rahatsız ediyorsun sen? Arkadaşlar bu bir de komiser arkadaşlar. Yani polis. Ama bu beni bu saatte rahatsız ediyor arkadaşlar. Mesela saat olmuş 10 arkadaşlar, gece 10. En son bir suç işlemiştin. Bu sefer evine geleceğim diyor. Ne? Ne evime gelmesi? Arkadaşlar bu Kerem komiser benim evime geleceğini söylüyor. Olamaz. Evime gelirse çok kötü şeyler olur arkadaşlar. Tabii ki de evime gelmesini istemiyorum ben de. Ne evime gelmesi yazdım? Ne suçu ya? Ne suç işlemesi? Ne suç işlemesi? Arkadaşlar yazamıyorum artık. Ne suç işlemesi yazdım? Seni tutuklamam lazım diyor. Ne? Ben ne yaptım? Arkadaşlar seni tutuklamam lazım falan diyor. Olamaz. Kerem komiser böyle bir şey yapmaz arkadaşlar. Bu şaka yapıyor bize. Ama evime gelemezsin. Gelemezsin. Evime gelemezsin. Gelemezsin Kerem komiser. Arkadaşlar bu benim evime falan gelemez. Ben kabul etmiyorum bunu. Evine gelirim yazmış. Sen benim evimin konumunu bilmiyorsun. Yalan söyleme. Çünkü tutuklamak zorundayım. Yalan söyleme Kerem komiser. Arkadaşlar ha diyor. Aa doğru arkadaşlar. Bu bir polis ve benim evimin konumunu biliyor olabilir arkadaşlar. <gasps> Olamaz. Polis olduğum için yazmış. Olamaz. Görebiliyorum yazmış arkadaşlar. Olamaz. Evime gelme yoksa seni öldürürüm. Kerem komiser arkadaşlar bir de bir önceki videoda zaten gelmişti, hatırlıyorsunuz zaten. Arkadaşlar bakın geleceğim diyor. Gelme seni öldürürüm. Arkadaşlar bu Kerem komiser eğer gerçekten gelirse, bakın bize yazdı Ela bak bir diye. Gelirse gerçekten çok kötü şeyler olur arkadaşlar. Sen mi öldüreceksin? Evet ben öldürürüm seni, öldürürüm seni. Benim evime filan gelme. Arkadaşlar bu Kerem komiser iyice saçmalamaya başladı ya. Gerçek hayatta seni mi göreceğim ben? Arkadaşlar biz Kerem komiseri gerçek hayatta göreceğiz gerçekten. Bu sefer gerçek hayatta Kerem komiseri göreceğiz arkadaşlar. Ha ha çok güldüm. Evet ha ha yazmış. Tamam tamam Kerem komiser, eğer benim evime gelirsen sana tuzak hazırlarım. Arkadaşlar benim evimde bir tane oyuncak silahım var. O oyuncak silahla Kerem komisere bir tane sıktım mı hemen o bayılır zaten arkadaşlar. Ölür zaten. O yüzden ben Kerem komisere tuzak kuracağım arkadaşlar. Ha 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 yazmış. Kesin yazmış. Ha kesin yazmış arkadaşlar. Olamaz, sen bana inanmıyor musun? Bana niye silahla tuzak kuruyorsun Ela demiş. <gasps> Sen beni mi Arkadaşlar benim silahla tuzak kuracağım bu Kerem komiser nereden biliyor olabilir? Burada bir yerde mi yoksa gene? Evime şimdi mi geldi acaba? Aa, tabii ki de benim sanki silahım yok yazmış. Tamam Kerem komiser, sen şimdi evime gelme. Sen şimdi evime gelme. Yarın Onur da gelsin. Sen o zaman gel evime. Arkadaşlar şu anda Kerem komiser benim evimde olabilir. Tamam Ela yazmış. Arkadaşlar şu anda Kerem komiser benim evimde olabilir. O yüzden çok korkuyorum ben ve benim şu anda duyuyor arkadaşlar. Yarın o zaman görüşürüz. Tamam Kerem komiser, görüşürüz yarın. Arkadaşlar bakın ekran kaydını kapattım şimdi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ben yarın kaydı başlatacağım ve o zaman Onur da olacak. Benim evime gelecek mi bakalım Kerem komiser, yoksa gelmeyecek mi göreceğiz arkadaşlar. Zil çaldığı anda zaten ben size başlatacağım ve video sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Kerem komiser WhatsApp'tan da yazıştığımız gibi şimdi benim evime gelecek güya. Yani senin evine geleceğim dedi. Bakalım arkadaşlar gerçekten Kerem komiser evime gelecek mi? Elimde bir adet siyah silah var arkadaşlar. Kerem komiser gelirse o da polis olduğu için tabii ki onda da silah olacak. Ama bu sefer bende de silah var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bakın bende de silah var. Yani Kerem... Aa!
Ela zil çaldı.
Olamaz.
Aa, bir daha çalıyor bak.
Bir daha çaldı.
Durmadan zil çalıyor. Kerem komiser geldi. Aç kapıyı.
Kerem komiser geldi. Gel açalım.
Açmıyorum. Gördün mü?
Ne?
Gördün mü?
Ne oldu? Neyi gördün?
Kimi gördün?
Kerem komiser kapıya dayanıyor.
Ne? Kerem komiser, senin maskende kim var ya? Kerem komiser mi geldi?
Evet.
Oo, aç kapıyı.
Olamaz.
Aras
Niye açmayalım?
Niye açmayalım? Ne oldu?
Açmayın sakın.
Ne oldu?
O biraz kanlı filandı.
Neydi?
Kan vardı her yerinde.
Aa, olamaz. O zaman açmalı mıyım, açmamalıyım
Açın açtırma.
Ela bence biraz bak.
mı sence?
Bir dakika şu gözden baksana, bir Kerem komiser mi cidden gelmiş?
Bir bakayım, bir bakayım. Dur dur, çekil bir bakayım. Aa, gerçekten de Kerem komiser gelmiş Onur.
Ben kapıyı açacağım.
Olamaz.
O zaman bence ne yapalım biliyor
Olamaz.
Ben saldırmaya gideceğim.
musun? Hayır hayır, saldırmaya gitme. Bence ne yapalım biliyor musun? Orada mı, orada mı?
Orada mı?
Orada mı? Oo, orada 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 Ela, orada orada.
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 Bakayım bakayım bakayım. Aa, gerçekten de orada. Olamaz.
Girme.
Orada işte. Arkadaşlar görüyor musunuz? Orada işte. Olamaz. Kapat kapat kapat. Kapattım. Kerem komiser evime gelemeyecek. Ama onu evimize mi alsak acaba?
Bence ne yapalım biliyor musun Ela? Evimize falan almayalım.
Almayalım değil mi? Eğer alırsak çok kötü şeyler olur ya.
Evet evet. Evet evet evet.
Olamaz gerçekten.
Sen elindeki silah ateş ediyor mu?
Evet.
Bir göstersene silah.
Evet bak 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 şimdi kapıyı açıp Kerem komisere ateş edeyim mi?
Hayır bana.
Evet
Hayır bana
Hadi hadi hadi.
evet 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 evet. Evet.
bana seçecek.
Oh!
Oh, oh.
Oh.
Kapının kolu çıktı.
Lan kapalı kolu çıktı.
Oh, çık çık çık. Ah, arkadaşlar kapının kolu çıktı. Bak bak.
Var ya Kerem komiser tuzak kurmuş. Kerem komiser.
Bak Kerem komiser tuzak kurmuş. Bak ne oldu? Ah, kapı değişik açılıyor. Arkadaşlar Kerem komiser bize tuzak kurmuş. Kapımızın kolu kırıldı, artık dışarı çıkamayacağız. Bize ev hapsi yaptı Kerem komiser.
Baksana bir daha orada mı? Bir daha baksana, bir açsana kapıyı.
Ah, bir şey söyleyeceğim, nasıl açacağım?
Açsana. Bak şimdi.
Dur bir bakayım, dur. Ben bunu böyle yapayım.
Bana bir sıksana. Belki ben de işe yarar.
Lan.
Al.
Lan.
Oo, olamaz. Bartu kalk kalk kalk. Ah, gördünüz mü arkadaşlar?
Bak bir Kerem komiser orada mı?
Bartu'ya bir şey oldu. Yani Kerem komisere attığım atışlar da ona işliyor olabilir. Tamam, şimdi kapıyı açıp Kerem komisere ateş edeceğiz. Hazır mısınız arkadaşlar? 1, 2, 3. Kerem komiser. Ateş ettim ama ona denk gelmedi. Böyle eğildi Kerem komiser.
Bence var ya kesin kaçmıştır, kaçmıştır.
Olamaz. Olamaz. Kaçmış olabilir Kerem komiser. Kerem komiser nerede olacak Onur?
Baksana bir aç be. Aç.
Bak bakalım bir. Burada yok.
Burada kimse yok. Bir dakika. Buradaydı.
Orada.
Kerem nerede? Gitmiş.
Burada değil.
Gitmiş Kerem komiser.
Evet. Kerem komiser gitmiş. Gel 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 gel.
Buradaydı.
Gel gel. Bir şey olur bak.
Nereye gitmiş?
Tamam tamam tamam.
Lan yoksa evin içine mi girdi?
Olamaz.
Ela bence evin içini bir gez.
Ah, gel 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 gel. Şuraya bir bakalım mesela.
Aa burada var mı Kerem komiser? Burada mı?
Aa, şurada işte, görüyor musun Kerem komiseri?
Oo!
Bak bak bak, göster. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Al sana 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 al.
Ateş et, ateş et. Oh.
Kaç kaç kaç.
Şu odaya kaç, şu odaya kaç, şu odaya kaç, şu odaya kaç, şu odaya kaç. Kapıyı kapat.
Kaç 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 kaç. Ah, ben bu videoyu en iyisi buradan kapatayım. Ah, ah, ah. Kaçtı kaçtı, o da kaçtı.
Kapat şu videoyu artık Ela, lütfen kapat.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gelin çocuk.
Daha fazla Kerem Komiser hakkında video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolar kısmını kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.